Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi my bullish gains nokta com dostlar. Sitemizi nereden buldum diye sorarsanız Hiyim Investment Tracing siteleri var. E, buralarda sitelerin reklamlarını yapabiliyorsunuz dostlar. Hani forum gibi bir yer ama sadece bu sitelerden oluşuyor. E, böyle bir site var. Bir sürü site var aslında. E, Hıyım diye geçiyor. Hani reklam yapıyorlar. Bu sitelerin reklamlarını siteler üzerinde yapıyorlar. E, tabii ki YouTuber'lardan çok daha fazla kazanıyorlar. E, orasını geçelim şimdi. Orada işte ben araştırırken böyle bir site gördüm. Burayı da sizlere tanıtmak istedim. E, işte iki nokta yetmiş beş veriyormuş günlük vesaire vesaire. Hepsini zaten göstereceğim şimdi kayıt olduğumuzda. E, böyle bir ana sayfa tasarım var. Yani çok iyi bir tasarım diyemem ama yine de çok fazla kötü değil. Hani böyle bakın planları var. Amatör plan var. on dolarla bin dolar arasında beş gün boyunca saatlik yüzde bir buçuk veriyormuş. Professional plan bin dolarla on bin dolar arasında dört gün boyunca yüzde iki veriyor saatlik. Bu da üç gün boyunca The Goat Plan diye en yüksek paket on bin dolarla yirmi beş bin dolar arasındaki yatırımlarda saatlik iki nokta yetmiş beş veriyormuş. Buradan Choose Plan diyerek kayıt oluyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz vesaire vesaire. Burada da işte support hatları var. Tabii sistem patladığında maalesef buradan iletişim sağlayamıyoruz ama şimdilik hani sistem patlamayana kadar buradan bir sorunuz olursa yardımcı olabilirler size. About My, My Bullish Gains kısmına girdiğimizde de yine burada sistemle alakalı detaylıca bilgiler var. Burada yine bir şeyler yazmışlar. Yönetilen yatırım kısmına girdiğimizde bakalım ne varmış. Yine burada paketlerini görebildiğimiz kısımlar var. Şimdi hemen dilerseniz giriş yapmak diyerek ben hemen sisteme girişimi sağlayayım. Ben daha önceden kayıt oldum diye hatırlıyorum. Kayıt olmadıysam tekrar kayıt olurum sizlerle birlikte. Hemen buraya tıkladım. Login dedim. Aynen şu anda girmişiz. Bakın burada, e, her şeyle alakalı işte yatırım planları var. İşte basketbolun şu anki güncel, e, yatırım hisseleri vesaire var. Burada kripto değil de, e, farklı farklı şeylerin yatırım hisseleri gözüküyor. İşte yirmi dört saat içinde ne kadar kayıp olmuş, işte artış var mı vesaire onlar gözüküyor. E, burada toplam çekilebilir bakiyemiz yazıyor. Burada kilitli bakiyemiz var. İşte burada kendi enter email adresi diyor. Referans kazancı yüzde on beş olduğunu söylüyor. Buradan daha önceden elde etmiş olduğumuz referans kazançlarımızı görebiliyoruz. Invite friends diyerek de buradan direkt bakın enter email adres diyor. Buraya kendi email adresimizi girmemiz gerekiyor. Buradan invite friends diyorum. Ve bakın burada, e, yazdığımız mail adresine direkt bir davet linki gönderiyor. Bu kendi referans linkimle birlikte bir davet linki yolluyor yazdığımız mail adresine. Burada da kendi referans linkimiz var. Bunu kopyalayıp direkt herkese paylaşım yapabiliriz referans kasmak için. E, deposit kısmında deposit funds kısmı var. Buraya bastığımızda burada paket seçip direkt yatırımımızı yapabiliyoruz. Mesela diyelim buraya yatırım yapacağız. Process it dedik. Enter amount ne kadar yatıracaksak mesela yüz diyorum. Process to pay diyorum. Bakın burada öncelikle bunu seçtikten sonra buradan da neyle ödeyeceğimizi seçiyoruz. Mesela diyelim U S D ile yatırım yapacaksak E R C yirmi üzerinden sadece yatırım mevcutmuş burada. Aynı şekilde Ethereum üzerinde de sadece E R C yirmi var. Hani yüz elli dolar yatıracaksak yüz elli yazıyoruz. Sonrasında bize bir E R C yirmi cüzdan adresi veriyor. Oraya yüz elli dolarlık yatırımımızı yapıyoruz. Tabii ki U S D Coin üzerinden yatırım yapmanız birazcık sizin için sıkıntı olabilir. Çünkü E R C yirmi ağında fee ücretleri fazla biliyorsunuz. E, onun yerine Litecoin ve Dogecoin'de deneyebilirsiniz. Tabii ki yatırım yapacaksanız. Hani yatırım yapmayacaksanız zaten bakmayın bile buraya. View Deposits kısmına geldiğimizde de burada daha önceden yapmış olduğumuz yatırımların hepsini görüp takip edebiliyoruz dostlar. Withdrawals kısmından da buradan çekimlerimizi yapabiliyoruz. Withdraw Funds kısmından burada çekeceğimiz tutarı girip buradan bir payment metodu seçiyoruz. İşte Dogecoin, Perfect Money, Litecoin, Ethereum, Bitcoin, U S D gibi bir çekim tutarı yapıyoruz. View Withdrawals kısmından da geçmiş çekimlerimizi ve bekleyen çekimlerimizi vesaire buradan görebiliyoruz. Earnings kısmına geldiğimizde de burada işte kazancımız vesaire gözüküyor. Principal yani bugün kazanacağımız miktar, işte referans kazançlarımız ve referans kazançları yine burada da gözüküyor dostlar. My Referrals kısmına geldiğimizde ise burada referanstaki toplam kişi sayısını görebiliyoruz. İşte haftalık referanstan ne kadar gelmiş, ne kadar kişi kayıt olmuş gibi gibi buradan hepsini görebiliyoruz. Ayrıca hepsinin kullanıcı adını vesaire de buradan yine takip edip görebiliyoruz dostlar. Helpdesk kısmına bastığımızda da burada yine buradaki ticket'ları görebiliyorsunuz. E, buradan bir ticket açtığınızda vesaire buradan hepsini görüp takip edebiliyorsunuz dostlar. Onun dışında zaten pek fazla bir şey söyleyebileceğim bir şey yok gibi gözüküyor şu anlık. Bakın buradan da dil vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Buradan account diyerek buradan yine aynı şekilde yatırım vesaire yapabiliyorsunuz. Buradan yine isim, şifre falan değiştirebiliyorsunuz. Kendi telefon numaranızı ekleyebiliyorsunuz. Buradan bir resim ekleyebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde tıkladığınızda direkt resim ekleyebiliyorsunuz dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Sistem bu şekilde. Siz de sisteme üye olmak isterseniz açıklama kısmına veya yorumlardan siz de olabilirsiniz. Cüzdan adresinizi de buradan ekliyorsunuz. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce her videomuzda söylediğimiz gibi yine söyleyelim. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi yine bu videoda da bahsediyorum. Bu tür sitelerin hepsi Ponzi siteleri, havuz mantığıyla çalışıyorlar. Bulut madencilik diye bir şey yoktur dostlar. Her zaman bir gün kapanıyor bu tür siteler. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Ve kesinlikle ama kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda bu tür sitelere yatırım yapmayın. İçeride paranız kalırsa paranızı kaybedersiniz ve bir daha geri dönüşü olmaz. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.